Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi otuz birinci bölüm otuz dördüncü ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. otuz dördüncü ayet. Burada yalnızca kocaların değil, bütün erkeklerin koruyucu ve yönetici kavvamın olmaları iki gerekçeye dayandırılmıştır. A. Allah insanların bir kısmına diğerlerinden üstün kabiliyetler vermiştir. Bu cümleden olarak koruma ve yönetme bakımından erkekler kadınlardan daha uygun özelliklerle donatılmışlardır. B. Erkekler aile geçimini ve diğer mali yükümlülüklerini üstlenmişlerdir. Bazı müfessirlere göre bu iki gerçek gerekçeden birincisi insan tabiatının değişmez özelliğidir. Genel olarak erkeklerde akıl ve mantık ön plandadır. Kadınlarda ise duygu öne çıkar. Koruma bakımından fiziki güç önemlidir ve erkekler bu yönden daha güçlüdürler. İkinci gerekçe ise yaratılıştan değil, kültür ve medeniyet şartlarına bağlı alışkanlıklar, adetler, tutumlardan kaynaklanmaktadır. İslam'ın geldiği çağda daha yoğun, günümüzde ise önemli ölçüde olmak üzere erkeklerin bu fonksiyonları da devam etmektedir. İslam hukuk kurallarına göre erkek hem geniş manada ailenin geçiminden tek başına sorumludur, hem de mehir, diyet, cihat gibi mali tarafı olan yükümlülükleri vardır. Erkeğin kavvam olması hangi yetkileri ve vazifeleri ihtiva etmektedir? Bu soruya verilen cevaplar eskiden yeniye değişik olabilmiştir. Yalnızca ayet ve hadislerin lafızlarını değil, bunların yanında uygulamayı ve dolayısıyla örf ve adeti de göz önüne alan müçtehit ve müfessirler sözlük manasına bir şeyin üzerinde duran, hakim olan, özen gösteren, onunla yakından ilgilenen demek olan kavvam, kavvamlığa reislik, yöneticilik, eğitim, koruma, savunma, ıslah, kazanma, üretme manalarını yüklemişlerdir. Tarih boyunca erkekler bu işleri ve sıfatları fiilen kadınlardan daha ziyade yüklenmişlerdir. Çağımızda kelimeye yüklenen hakim mana ise aile reisliğidir. Ayetten erkeklerin yönetim, savunma ve koruma bakımlarından genel olarak önde oldukları anlaşılmakla beraber takip eden cümleler göz önüne alındığında burada aile kurumunda hakimiyet ve yöneticilik manası Manasının ağır bastığı görülecektir. Ailede kurucu unsur karı kocadır. Bu temel kurumu oluşturan, yöneten, yönlendiren dini, ahlaki, hukuki kurallar vardır. Kurallara uyulduğu müddetçe mesele yoktur. Taraflar kuralları bozar, hakları çiğnerse düzeni sağlamak ve adaleti gerçekleştirmek üzere çeşitli tedbir ve müeyyidelere devreye girecektir. Bu ayette kadının, yüz yirmi sekizinci ayette ise kocanın hukuku çiğnemesi ve düzene baş kaldırması nüşuz ele alınmıştır. Aile hayatı içinde kadın kurallara göre rolünü ifa edip etmemesi yönünden iki sıfatla nitelendirilmiştir. Saliha ve naşize. Saliha kadınlar hem kocalarının ve diğer aile fertlerinin yanında açıkta, zahirde hem de onların bulunmadıkları yerlerde gayb vazifelerini hakkıyla yerine getirir. Allah'ın koyduğu toplumun benimsediği kuralların dışına çıkmaz. Aileye ihanet etmez, şerefine leke sürmezler. Bazı davranış ve tavırları sebebiyle yoldan çıkma, hukuka baş kaldırma, nüşuz belirtileri gösteren, böylece naşize olması ihtimali belirten kadınlara karşı ne yapılacak? Aile düzeni ve hukuku nasıl korunacaktır? Bu noktada Bu noktada Kur'an-ı Kerim vazifeyi ailenin reisi sıfatıyla önce kocaya vermektedir. Öngörülen tedbirlere başvurmasına rağmen koca düzeni sağlayamazsa ve ailenin dağılmasından korkulursa sıra hakemlere gelecektir. Ayette hukuka baş kaldıran, meşru aile düzenini bozmaya kalkışan naşize kadına karşı erkeğin yapabileceği şeyler öğüt vermek, yatakta yalnız bırakmak ve dövmek şeklinde sıralanmıştır. Öğüt vermek ve yatakta yalnız bırakmak, küsmek gibi tedbirler problem teşkil etmemiştir. Ancak dövme tedbiri özellikle çağımızda kadın hakları ve insanlık haysiyeti yönlerinden önemli bir tartışma konusu olmuştur. Esasen tefsir ve hadis kitaplarına bakıldığında kadının baş kaldırma durumunda bile kocası tarafından dövülmesi, kocası tarafından dövülmesini eski tefsirciler arasında da farklı yorumlayanların, bunun caiz olmadığını ileri sürenlerin bulunduğu aşağıdaki alıntılarda görülmektedir.
Dövme tedbiri ve hükmünün bu ayet dışında en önemli dayanağı ilgili hadislerdir. Bu hadislerin aksini söyleyen rivayetlere nispetle daha sahih ve sağlam olanlarında Peygamberimiz kadınların dövülmesini men etmekte, eşlerini dövenlere hayırsız demekte. Bu davranışla aynı yuvayı ve yatağı paylaşmanın bağdaşmazlığına, insani ve ahlaki olmadığına dikkat çekmektedir. Bu ayetin geliş sebebi olarak zikredilen bir olay da esasen Araplarda adet haline gelmiş bulunan kadın dövme eylemine Hazreti Peygamber'in olumsuz bakışını ve bu ortadan kaldırma iradesini yansıtmaktadır. Fıkıh kitaplarında dövmenin şekli ve miktarı üzerinde durulmuş, kadına zarar vermemesi, iz bırakmaması, yüze vurulmaması genel olarak kaydedilmiştir. Bazı tefsircilere göre vurma tamamen semboliktir. Mesela müfessir Ata'ya göre misvak dişlerin temizlendiği fırça büyüklüğünde bir iki özel yumuşak ağaç dalı gibi bir şeyle yapılacaktır. İkinci nesil alimlerden Ata, hukuku çiğneyen kadına uygulanacak müeyyide ile genel olarak kadını dövme konusundaki hadisleri birlikte değerlendirmiş ve şu sonuca varmıştır. Erkek namusu lekeleyecek bir davranışta bulunmayan, yalnızca naşize olan karısını dövemez. Ancak ona karşı öfkesini ortaya koyabilir. Atanın bu anlayışını açıklayan biri eski, diğeri çağdaş iki tefsir alimi farklı dayanaklardan hareket etmişlerdir. Bunlardan Ebu Bekir İbnül Arabi'ye göre Ata ayette geçen dövmenin ibaha, serbest bırakma ifade ettiğini, genel olarak erkeğin karısını dövmesini yasaklayan hadislerin ise kerahet, mekruh ve çirkin görme hükmünü getirdiğini tespit etmiş ve sonuç olarak koca karısını dövemez demiştir. Kocasına baş kaldırdığı, aile hukukunu çiğnediği, uzun zaman sevdiği ve kabullendiği kocasını istemez olduğu için karının kocası tarafından belli ölçüler içinde dövülebileceği hükmüne tarihlilik, tarihilik açısından da bakılmıştır. İbn Aşur'a göre dövme izni bazı toplulukların veya toplum tabakalarının örf, adet ve ruh hallerine riayet edilerek verilmiştir. Her zamanda ve her durumda geçerli değildir. Nüşuz durumunda kocanın karısını dövebilmesi için aralarında yaşadıkları toplumda dövmenin ayıp, anormal, aşağılayıcı, zarar verici, hukuka aykırı telakki edilmemesi, kocanın öfkesinin karısı tarafından ancak bu vasıtayla hissedilir olması gerekir. İzin böyle topluluklar ve durumlar için geçerlidir. Hazreti Ömer'in Mekke halkı ile Medine halkını kadınlara hakimiyet bakımından karşılaştırdığı su, şu sözleri de toplum değiştikçe ilişki ve davranışlarında değişebileceğini göstermektedir.
Biz muhacirler kadınlarımıza hakimlik, sözümüzden çıkmazlıkla çıkmazlardı. Biz muhacirler kadınlarımıza hakimdik. Sözümüzden çıkmazlardı. Medine'ye gelince gördük ki Medine'nin yerli kadınları kocalarına hakim durumdadır. Bu defa bizim kadınlarımız da onlara benzemeye, onlar gibi davranmaya başladılar. Bize göre bu ayette kadının aile hukukunu çiğnemesi halinde bir ıslah tedbiri olarak başvurabilecek belli başlı yolların insanlığın tecrübeleri ve özellikle içinde yaşanılan topluluğun örf ve adeti dikkate alınarak zikredilirken, kocanın karısını dövmesi eylemine de yer verilmiş olmakla beraber bu uygulama Hazreti Peygamber tarafından toplum ıslah edilerek insanın ve özellikle zevcenin dövülemeyeceği ifade ve telkin edilerek kötülenmiş. İyi bir kocanın karısını dövmeyeceği kaidesi bu yakışıksız davranışın önüne bir set olarak konmuştur. Burada sünnet Resulullah'ın sözleri ve uygulaması ayeti neshetmemiş, yerelliğini ve kültürel bağlamını açıklamıştır. Evet sevgili izleyiciler, otuz birinci bölümümüzü tamamladık. otuz ikinci bölüme kadar esen kalınız. Allah'a emanet olunuz.